Türk dili, bu dili konuşanların sayısı, yazılı metinlerinin eskiliği ve çokluğu yönleriyle Altay dilleri arasında yazı dili kimliğini kazanmış en eski ve en önemli dildir. Türk dilinin dönemlendirilmesindeki kronolojik sıralama şöyledir. Ana Altayca, İlk Türkçe, Ana Türkçe ve Ana Çuvaşça, Eski Türkçe, Orta Türkçe, Yeni Türkçe. Türkologlar tarafından Türk dili ilk yazılı ürünlerden başlanarak üç dönemde ele alınıp incelenmiştir. Bu dönemler genellikle şu adlandırma ile verilir: Eski Türkçe, Orta Türkçe ve Yeni Türkçe. Bu programda Türk dilinin Orhun Türkçesinden önceki dönemleri ile Orhun ve Uygur Türkçelerinin de içinde bulunduğu Eski Türkçe dönemi ve sonrası üzerinde durulacaktır. Bu program Ana Altayca, İlk Türkçe, Ana Türkçe, Ana Çuvaşça, Dönemlendirme, Eski Türkçe, Orta Türkçe ve Yeni Türkçe anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra Türk dilinin tarihi dönemleri nelerdir sorusuna cevap verebileceksiniz.
Orhun ya da diğer adıyla Köktürk Türkçesinin içinde yer aldığı Eski Türkçe döneminden önceki Türk dilinin dönemleri tanıklanamayan dönemlerdir. Bu dönemlere ait yazılı belgeler yoktur. Onun için bu dönemler hakkında rekonstrüksiyon yani yeniden kurma metodu kullanılarak bilgi sahibi olunabilir. Bu da ancak dilin işleyiş mekanizmasının iyi tespit edilmesiyle yapılabilecek bir iştir. Türk dilinin dönemlendirme çalışmalarında esas olan husus şudur. Türkçenin ilk yazı dili olan Köktürkçe, Eski Türkçenin içinde yer alır. Orhun Türkçesinin içinde bulunduğu Eski Türkçe döneminden önceki Türk dilinin geçirdiği evreler şunlardır. Ana Altayca dönemi, İlk Türkçe dönemi ve Ana Türkçe, Ana Çuvaşça dönemidir. Ana Altayca dönemi, Altay Dil Birliği'ni kabul edenler için Türk dilinin ilk dönemidir. Yani bu dönem Türk, Moğol, Tunguz dilleriyle belki Korece ve Japonca gibi Türk dilinin diğer Altay dilleriyle bir arada olduğu bir dönemdir. Bu dil döneminde birbirinden farklı özellikler gösteren Altay dilleri, ortak dilin yani ana Altaycanın ağız özellikleri gösteren kollarına benzetilebilir. İlk Türkçe dönemi, Altay dil teorisini kabul etmeyenler için Türkçenin ilk dönemidir. Kabul edenler için ise Türk dili bu dönemde ana Altaycadan ayrılıp bağımsız bir dil olma yolunda gelişmeye başlamıştır. Bu dönemin milattan önce üç bin beş yüzlü yıllardan itibaren başladığı ileri sürülür. Bu dönem Çuvaşça'nın da dahil olduğu Türk dilinin ata dönemidir. Yani bu dönemde Türkçe ile Çuvaşça arasındaki R, Z ve L, Ş denklikleri sebebiyle daha sonra ortaya çıkacak ayrışma henüz oluşmamıştır.
Ana Türkçe, Ana Çuvaşça dönemi, miladın ilk yıllarından Türk dilinin ilk yazılı belgelerinin bulunduğu Eski Türkçe dönemine kadar devam eden süreçtir. Bu döneme ait Türk dili ile yazılı belge yoktur. Çin ve Bizans kroniklerinde ve Bulgar listelerinde geçen tarihte Türk asıllı oldukları ileri sürülen Hun, Avar, Peçenek, Bulgar gibi boylardan kalan boy, hükümdar ve yer adları bu dönemin verileri sayılır. Daha çok R'li konuşurlar. Z'li konuşurların dili olan Ana Türkçe dönemi, Çuvaşça dışında bütün Türk dillerini kapsar. Eski Türkçe dönemi, Türk dilinin yazı dili tarihinin başlangıç noktasıdır. Türk dilinin ilk dönemlendirme çalışmalarında bu döneme Orhun Türkçesi, Kök Türkçe ve Eski Uygurca dahil edilirken, sonraki çalışmalarda bu yazı dillerine Karahanlı Türkçesi de dahil edilmiştir. Yani ilk çalışmalarda Eski Türkçe dönemi olarak yedinci ve onuncu yüzyıllar arası gösterilirken, sonrakilerde bu dönem yedinci ve on üçüncü yüzyıllar arası gösterilir. on üçüncü yüzyılda Moğol hareketi ve sonrasında Türklerin doğu kolundaki yazı diline paralel olarak Batı Türkçesi yani Oğuz Türkçesinin de oluşmaya ve eserler vermeye başlaması Türk dilinin yeni bir dönemi için yeterli görülmüştür. İlk dönemlendirme çalışmalarında Karahanlı Türkçesinin bu döneme dahil edilmemesinin sebebi Türklerin İslamiyet'i kabul edişleri ile ilgilidir. Yeni dinin kabul edilişiyle İslam kültürü de kabul edilmiş ve Karahanlı Türkçesi ile İslami nitelikte eserler verilmeye başlanmıştır. Bu şekilde farklı bir kültür dairesine giriş, dönemlendirme çalışmalarında ölçüt kabul edenler için Orta Türkçenin başlangıcı sayılmıştır. Fakat özellikle Uygurlar din değiştirme konusunda hiç tutucu olmamışlar, kabul ettikleri dinlerin kutsal kitaplarını da başka dillerden çevirmişlerdir. Yani kabul edilen yeni din ve bu dinin alfabesini kullanmış olmak, bu alfabe ile eserler vermek bir dili dönemlendirmede yeterli sebep değildir. Karahanlı Türkçesi, Türk dilinin ilk dönemlendirme çalışmalarında Orta Türkçe döneminin başlangıç yazı dilidir. Zamanla bu fikir değişmiş ve dönemin ilk yazı dilleri Harezm Türkçesi ile birlikte Oğuz Türkçesi ya da diğer adıyla Eski Anadolu Türkçesi olmuştur. Orta Türkçe terimi ilk kez Karl Brockelmann tarafından bin dokuz yüz yirmi sekizde Divan-ı Lügatit Türk'ün söz varlığı ile ilgili çalışmasının adında kullanılmıştır. Yani bu terim ilk kez Karahanlı Türkçesi olan bir eserin söz varlığı için kullanılmıştır. Daha sonra bu terimi dönemlendirme çalışmalarında kullananlar Gronbech ve Ligeti olmuştur.
Ahmet Caferoğlu Türk Dili Tarihi adlı eserinde Orta Türkçe dönemini Karahanlı Türkçesi ile başlatmış ve Türk dünyasının doğu kolundaki Türkçelere Müşterek Orta Asya Türkçesi adını vermiştir. Nuri Yüce ise Karahanlı Türkçesi ile başlattığı bu dönemi yazı dili olma ve gelişme dönemi olarak ikiye ayırmıştır. Yani on birinci yüzyıldan on beşinci yüzyılın sonuna kadar Doğu kanadında Karahanlı ve Harezm Türkçeleri, Batı kanadında eski Anadolu Türkçesinin yer aldığı süreç yazı dili olma dönemidir. on altıncı ve yirminci yüzyıllar arasında doğudaki Çağatayca'ya karşılık batıdaki Osmanlıca'nın yer aldığı süreç ise gelişme veya edebi dil olma dönemidir. Yeni Türkçe dönemi yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde başlayıp bugünkü Türk dil ve lehçelerinin ortaya çıktığı dönemdir. Bu Türkçelerin ortaya çıkması ve yazı dili haline gelmesiyle siyasi gelişmeler ayrı ayrı tutulamaz. Yoksa bu Türkçeler bir anda oluşmamıştır. Özellikle Türk dünyasının doğu kanadında yirminci yüzyılın başlarına kadar söyleyişe yönelik farklılıklar tabii ki vardır. Ancak bu farklılıklar sadece söyleyişte kalmıştır. Yazı dilinde standart bir dil olan Çağatayca kullanılmıştır. on yedi ve on sekizinci yüzyıllardaki şuara tezkirelerinde Türkmen şairi denilenlerin şiirlerine bakıldığında bunların Çağatayca ile yazılmış olduğu görülür. Bu gelişmeler Türkiye içindeki farklı bölgelerin farklı ağız özelliklerine benzetilebilir. Nasıl ki bu ağız özellikleri yazıya yansımıyor, tek bir yazı dili kullanılıyorsa on altıncı ve yirminci yüzyıllar arasında da Çağatayca ve Osmanlıca Türk dünyasında kullanılan yazı dilleri olmuştur.
Türk dili, bu dili konuşanların sayısı, yazılı metinlerinin eskiliği ve çokluğu yönleriyle Altay dilleri arasında yazı dili kimliğini kazanmış en eski ve en önemli dildir. Türk dilinin tarihlendirilmiş en eski yazıtı yedinci yüzyıla ait Çoyren yazıtı olsa da Türk dilinin en az tahribata uğrayan, en uzun ve en fazla anlaşılabilen ilk yazıtları Orhun yazıtlarıdır. Dilimizin ve tarihimizin en önemli belgeleri Orhun yazıtlarıdır. Türk dilinin dönemlendirilmesindeki kronolojik sıralama şöyledir. Ana Altayca, İlk Türkçe, Ana Türkçe ve Ana Çuvaşça, Eski Türkçe, Orta Türkçe, Yeni Türkçe. Türkologlar tarafından Türk dili ilk yazılı ürünlerden başlanarak üç dönemde ele alınıp incelenmiştir. Bu programda Türk dilinin tarihi dönemleri nelerdir sorusuna değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Orhun Türkçesi ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.